Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bu kutudan çıkan yanımda görmüş olduğunuz iPhone on beşe yakından bakacağız. Bu videoda sizlerle beraber telefonu sipariş etme, kutudan çıkartma, kullanırken yaşadığınız tüm deneyimleri sizlere bahsetmiş olacağım. Ve bu videoyu izledikten sonra şunu teminatını verebilirim. Telefonu sipariş edip biraz kullandıktan sonra Furkan gerçekten de yaşayabileceğimiz tüm deneyimleri bizlere anlatmış diyeceksiniz ve sizleri gereksiz bilgilere boğmayacağım. Bundan dolayı da videonun sonuna kadar kalmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi serüvene şöyle başlayalım. Bu kutuyu sipariş edeceksiniz. Ardından kutu gelecek. Kutuyu açacaksınız ve kullanmaya başlayacaksınız. Peki bu telefonu nereden satın alalım? Buradaki en güvenilir kaynaklardan bir tanesi Apple'ın kendi internet sitesi. Bu bir. Aynı zamanda daha hızlı teslimat yapabilen Hepsiburada. Ben açıklamalar kısmına bir Hepsiburada linki bırakacağım. Telefonunuzdan girin ve Hepsiburada linkinden bu telefonu satın alın. Çünkü farklı yerlerden satın aldığınızda gecikmeler yaşayabilme durumunuz olabilir. Sahte ürünler alma durumunuz olabilir. Hani en iyi seçenekten iki tanesini bahsetmiş oldum. Bugün bu iki seçeneği sizlere söyledim ve açıklamalar kısmına linki bıraktım. Hepsiburada'dan ben iPhone on beş Pro Max'i almıştım. üç günde gelmişti. Bundan dolayı tavsiye ediyorum. Kutu geldi. Tamam mı? Açıyorsunuz şöyle yavaş yavaş. Hayal edin arkadaşlar. Telefonu açtınız. Kutudan iki tane şey çıkıyor. Bunlardan bir tanesi burada görmüş olduğunuz iPhone on beş. Bu iPhone on beşten sonra burada okumadığımız belgeler var. Ve aynı zamanda da burada bir tane Type-C kablomuz var. Buradaki Type-C kablo örgü bir kablo. Plastik olmadığını söylemem gerekiyor. Ve burada eksik olan bir şeyi fark edeceksiniz. E hani benim burada adaptörüm. Şimdi eskiden Lightning kullanırken hadi belki adaptörlerimiz vardı. Belki işte bunun başı tip A olsaydı evde çok fazla adaptör olabilirdi. Ama adaptör konusunda sıkıntı yaşayabileceğinizi de düşünmüyor değilim. Bundan dolayı sizlere hazır yeri gelmişken bir örnek de vermek istiyorum arkadaşlar. Buradaki örneğimiz sizlere direkt olarak söyleyebileceğim McDodo ürünleri. Hemen şuradan şöyle göstereyim. Burada iki üç tane ürün göstereceğim anlayabilmeniz için. Örneğin burada benim bir tane yüz wattlık adaptörüm var. yüz kırk wattlık hatta. Bu yüz kırk wattlık adaptörle iPad'inizi, AirPods'unuzu, Mac'inizi, iPhone'u aynı anda komple şarj edebilirsiniz. Bunun harika bir çözüm olduğunu söyleyebilirim. Burada çok farklı girişleri var ve buradaki girişler gerçekten işe yarıyor. Ama benim size tavsiyem bu kadar fazla cihazınız yoksa otuz üç wattlık, otuz wattlık McDodo adaptörleri de tercih edebilirsiniz. Yine birden fazla girişi oluyor ve uygun fiyatlı oluyor. Burada bir tane şarj standımız var. Ben elimde olduğu için size göstermek istedim. Ve aynı zamanda burada bir de bizim kablomuz var arkadaşlar. Buradaki kablo Lightning kablo ama bunun hem işte Type-C versiyonu olan var hem de direkt olarak U S B A versiyonu olanları var. Özellikle burada ne kadar güçlü şarj olduğunu göstermesi de harika. Bu da benden sizlere kısa bir tavsiye olsun arkadaşlar. McDodo ürünlerini zaten sizlere uzun zamandır gösteriyorum. E sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Telefonu kurmaya başlayacaksınız. Buradaki telefonu kurmaya başladığınızda eğer kanalımı takip ederseniz hangi özellikleri var olduğunu görebiliyorsunuz. Yani WhatsApp'ı nasıl aktarabilirsiniz? İşte buradaki telefon özelliklerini nasıl kullanabilirsiniz? Ben sizlere uzun uzun anlatıyorum. Ardından telefonu kurmaya başlıyorsunuz Ve işte burada görmüş olduğunuz telefon sizlerin karşısına hazır bir şekilde çıkıyor. Sırada ne var biliyor musunuz? Artık şöyle bir koltuğumuza oturun ve derin bir oh çekip telefonu kullanmaya başlayın. Bu arada şundan söyleyeceğim, hazır koltuk konusu açılmışken arkamda görmüş olduğunuz koltuk Xvega. Xvega koltuklar benim ilk videolarımdan beri var. Ondan dolayı bu videoda yer ayırmak istedim. Arkadaşlar buradaki Xvega koltuğun şöyle bir özelliği var. Çok özelleştirebilir bir koltuklar. Şimdi Xvega'nın internet sitesine gidin. Orada Furkan Karaca koduyla üç yüz T L'lik bir indirim yakalayacaksınız. Ve indirimi şöyle kullanabilirsiniz. Kendinize bir koltuk seçin. Bu isterseniz çalışma koltuğu olabilir, isterseniz benimki gibi bir oyuncu koltuğu olabilir ki buradaki işte süngerler oldukça kaliteli. Buradaki çelik iskelet oldukça kaliteli, çok uzun ömürlü bir yapı sizlere sunuluyor. İstediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Mesela benimkinin arkasında şu anda da gördüğünüz gibi F K yazıyor. Buraya isterseniz R G B led koyun, isterseniz benimki gibi ısıtma koyun, isterseniz benim bacaklarımda varis problemi var, damarlarım çok geniş, bundan dolayı da ayağımı uzatmam gerekiyor. Ayak uzatma yeri koyabilirsiniz. Bu da benim sizlere Xvega'dan bahsetmem olsun ve konuya tekrar geri döneceğim. Ama Xvega'nın ben özelleştirilebilir ve uzun ömürlü olmasını seviyorum. Tek bir eksik yanı var. Koltuklar biraz fazla büyük. Yani arkamda taht gibi duruyor ama bu benim seçtiğim koltuktan dolayı. Bir de kurması bazen zor olabiliyor. Burada da kurduktan sonra uzun süreli kullanımı sizleri beklediğini belirteyim. Şimdi Xvega'yı da geçtikten sonra konumuza geri dönelim. Buradaki iPhone on beş tasarımına baktığımızda ben de siyah rengin olduğunu görebileceksiniz. Hemen şöyle MagSafe'imizi de yerleştirelim. Siyah rengi ben çok sevdim. İşin açıkçası buradaki siyah renk benim ana tercihim oldu. Eğer bir renk tavsiyesi isterseniz siyah rengi çok rahat bir şekilde tercih edebileceğinizi söylemem gerekiyor. Telefonun tasarımına baktığımızda aslında iPhone on dörtten, iPhone on üçten çok da farklı olduğunu söyleyemem. Yani bir tek Type-C'nin bir değişiklik var. Buradaki Type-C değişikliğin dışında Pro versiyonlarda bu sol tarafta bir işte eylem butonu var. Ama burada da olmadığını söylemem gerekiyor. Bundan dolayı buradaki iPhone on beşi kullanırken hani çok büyük bir farklılık olmadığını belirteyim. Normal bir iPhone deneyimi var. Ama şunu söyleyeceğim. iPhone on beş Pro Max'ten sonra iPhone on beş elime alınca ne kadar hafif, ne kadar naif, ne kadar ele oturan bir telefon diye düşünmediğim değil. Bu şekilde kullanması çok keyifli. Telefon hafif, telefon dayanıklı, üzerinde Ceramic Shield denen özel bir seramik kaplama var ve Apple'ın söylediğine göre bu telefon dünyadaki en dayanıklı cama sahip. Yani yere düşürdüğünüzde kırılma olasılığı en düşük telefonlardan bir tanesiymiş. Buradaki kırılabilecek en yegane parça tabii ki ekran ve şöyle yavaş yavaş ekrana doğru geçiş yapalım. Buradaki ekranda geçtiğimiz yıla göre en büyük farklılık arkadaşlar buradaki dinamik ada. Buradaki dinamik ada iPhone on dört Pro serisinde karşımıza çıkmıştı ve artık iPhone on beşte de var. Dinamik adayı siz çok farklı şekillerde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz harita bildirimi alabiliyorsunuz. İsterseniz direkt olarak buradan bildirimlerin büyüyerek gelmesini görebiliyorsunuz. İsterseniz buradan sayıcı canlı olarak takip edebiliyorsunuz. Dinamik ada aslında Çent'in yeni bir versiyonu. Ve bu dinamik ada yeniliğiyle alakalı ben sizlere videonun en sonunda bazı detaylardan bahsedeceğim. Ekran tarafına baktığınızda burada altı nokta bir inç büyüklüğünde bir ekran olduğunu görebiliyorsunuz. altı nokta bir inç bence çok ideal bir ekran. Özellikle sizler, yani mesela ben Pro Max'i kullanıyorum çünkü sırf batarya ömründen dolayı. Yoksa kesinlikle altı nokta bir inç büyüklüğündeki bir ekrana giderdim. altı nokta bir inç Benim çok büyük ekran sevmeme rağmen biraz sizi hantallaştırabiliyor. Elde çok keyifli. Telefonda herhangi bir şekilde her zaman açık ekran yok. Onu belirtmiş olayım. Bence bu elli bin liralık bir telefonda çok büyük bir eksiklik. Bu telefonda aynı zamanda yüz yirmi hertz'in de bulunmadığını söyleyeyim. Yani altmış hertz'lik bir telefon karşınıza çıkıyor. Eğer siz yüz yirmi hertz'i ve dinamik adı istiyorsanız Pro versiyonlarına gidip daha fazla para vermeniz lazım. Ben elli bin liralık bir telefonda bu iki eksi biraz yakıştıramadığımı söylemem gerekiyor. Ama Apple'ın premium kalitesinde maalesef daha yükseklere çıkmanız gerekiyor. Onu da belirtmiş olayım. Ama onun dışında ekrana baktığınızda altı nokta bir inç büyüklüğünde bir ekran bizleri karşılıyor. Buradaki ekran Super Retina X D R O L E D panele sahip, H D R on destekliyor, Dolby Vision destekliyor ve gerektiği yerlerde iki bin nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. iki bin nit parlaklık çok yüksek bir seviye. Özellikle böyle devamlı güneş alan bir yerdeyseniz, yazın kullanıyorsanız telefon güneş altında kendisini belli edebiliyor arkadaşlar. Bu güzel detaylardan bir tanesi. Aslında baktığınızda karşınızda çok iyi bir ekran olduğunu, ancak ne yüksek yenileme hızına sahip olduğunu ne de burada her zaman açık ekran özelliğine sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Telefonun böyle eksiklikleri var. Bu da benim iPhone on beşteki eksi yönüm olsun. Ama şunu söyleyeceğim. Ben çok işte böyle üst düzey özelliklerden anlamıyorum. Yani bunlar biraz daha pro özellikler ama Android telefon bunları daha uygun fiyatlı seviyeye taşımış olsa bile Apple'da bunlar pro özellikler arkadaşlar. Şunu söyleyeceğim. Ekran kötü mü? Değil. Kullanırken çok mutlu ve keyif alarak kullanacağınızı söylemem lazım. Yani H D R videoları izlerken buranın böyle parlayışını göreceksiniz. Reels'ları izlerken böyle gözünüzü aldığını göreceksiniz. Yazın kullanırken mutlu olduğunuzu göreceksiniz. Renklerin doğal ve canlı olduğunu görünce tamam bu ekranı da okey, yani iyi ki fazla para vermemişim diyeceksiniz. Bunun bilgisini vereyim. Buradaki en önemli eksikliklerden bir tanesi de bence şu. Apple geçtiğimiz yıl hiçbir zaman yapmadığı bir şey yaptı ve telefonun içerisine eski işlemciyi koydu. Bu telefon en yeni iPhone on beş ama içerisinde iPhone on dört Pro Max işlemcisi var. Neden? Belki de maliyeti düşürmek istiyor. Bunu bilmiyorum ama size şunu söyleyeceğim. iPhone on dört Pro Max'in işlemcisi tanıtıldığında Apple tarafından dünyanın en güçlü işlemcisi olarak tanıtıldı. Ve buradaki işlemci şu an bile gerçekten çok hızlı. Ve bu telefon içerisine konduğunda da herhangi bir şekilde sırıtmıyor. Bu telefon yazılımsal bir hata vermediği sürece kasması, donması, herhangi bir uygulamada zorlanması gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü gerçekten çok üst düzey bir telefondan bahsettiğimizi söylemem gerekiyor arkadaşlar. Telefonu kullanırken sizler birçok özelliği buradaki keyfini kullanabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Artık Apple işlemciyi sadece hızlı bir telefon versiyonundan çıkardı. Yani telefon sadece hızlılıkla kalmıyor. Sizler buradaki işlemciyi kullanırken telefon özelliklerini de kullanıyorsunuz. Mesela bu telefonla konuşurken ses izolasyonu denen bir mod var. Böyle konuşurken sağdan aşağıya doğru indirin. Burada ses izolasyonu modunu açın. Ben arabada telefonla konuşurken arabada mısın diye bana herkes sorarken ses izolasyonunu açtığım an kimse arabada olduğumu anlamıyor. Yapay zeka çok başarılı bir şekilde arkadaki sesi yok edebiliyor. İşte bunu bu telefonun içerisindeki A on altı Bionic işlemcisi gerçekleştiriyor. Ya da bu telefon artık portre fotoğrafları düz fotoğrafa, düz fotoğrafları portre fotoğrafa da çevirebiliyor. Bunu da yine A on altı Bionic işlemcisiyle beraber gerçekleştiriyor. Telefonun videodaki ve fotoğraftaki içerisindeki yapay zekanın tüm nimetleri bu işlemciyle beraber geliyor.
Bana kalırsa telefonun iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonunu almak size kalmış bir durumda. Neden? Çünkü bu telefonda şöyle bir durum var. Eğer telefonun içerisine çok fazla oyun, müzik, video yükleyecekseniz iki yüz elli altı gigabayt alın. Benim telefonum iki yüz elli altı gigabayt. Gidip parasıyla iki yüz elli altıyı tercih ettim. Neden? Çünkü beş yüz on iki ve bir terabayt bence fazla. Ancak yüz yirmi biraz mutsuz edebilir. Siz düz bir telefon kullanıcısıysanız, işte telefonum iyi olsun, arada fotoğraf çekeceğim, video çekeceğim ama işte çok da fazla bütçe ayırmaya gerek yok dediğiniz yerde yüz yirmi sekiz gigabaytın çok mantıklı bir tercih olduğunu sizlere belirtmem gerekiyor. Telefonun işlemcisiyle alakalı söyleyeceğim şeyler bu kadar. İçerisindeki transistör sayısı, işte kaç nanometre ile geldiği, bunları da anlatırım ama şunu bilmeniz gerekiyor. Telefon çok hızlı bir şekilde başarıyla çalışıyor. İşte bence bu iPhone on beşi atom karınca yapan seviyelerden bir tanesi. Bundan ayrı bir şekilde bahsedeceğim. Kamera kısmına gelelim. Bu telefonun kamerası kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde. Birinci kamera. Diğer kamera on iki megapiksel çözünürlüğünde geniş açılı kamera. kırk sekiz megapiksel çözünürlüğün şöyle bir olayı var. Sensör daha da büyük olduğu için sizler daha fazla ışık toparlayabiliyorsunuz. Sensör daha fazla büyük olduğu için sizler kırk sekiz megapikseli ayarlardan ProRAW olarak etkinleştirdiğinizde bu telefon daha detaylı fotoğraflar çekebiliyor. Her şey çok güzel. Eskiden biliyorsunuz işte iPhone on birden önceki telefonlarda, o işte iPhone on S Max gibi telefonlarda işte ikinci ve üçüncü kamera geldiğinde ne yapıyordu? iki x zoom yapabiliyordu. Bu işte Plus versiyonlarda falan vardı. Ama artık düz telefonda bile kırk sekiz megapiksel çözünürlüğün çok detaylı fotoğraflar çekebilmesinden dolayı iki x zoom yapıyorsunuz, sensörü kullanarak yapıyor ve herhangi bir şekilde detay kaybetmiyorsunuz ve bunu videoda ve fotoğraflarda çok düzgün bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu harika. Telefonla çektiğiniz gece fotoğrafları çok başarılı. Telefonla çektiğiniz ana kamerayla çektiğiniz fotoğraflar çok başarılı. Çünkü gerektiği yerde iyi fotoğraftan kötü fotoğrafa, gerektiği yerde kötü fotoğraftan iyi fotoğrafa transfer gerçekleştirerek en iyi fotoğrafı oluşturabiliyor. Sizler fotoğraf çektiğinizde bazen fotoğrafın ilk olarak bulanık sonra netleştiğini görebiliyorsunuz. O sırada işlemci aslında o fotoğrafı düzeltiyor. Çok güzel bir şekilde ona müdahale ediyor ve saniyede yaptığı trilyonlarca işlem sonrasında fotoğraf daha iyi bir hale geliyor. Bunlar güzel detaylar. Peki video konusunda durum ne? Video konusunda detaylara baktığınızda telefon dört K altmış F P S'te hem ön kamerada hem arka kamerada Dolby Vision videolar çekebiliyor. Bu telefon dünyanın en iyi video çeken telefonlarından bir tanesi. Size şöyle bir tavsiyem var. Eğer sosyal medyaya önem veriyorsanız bu telefonu almanız gerekiyor. Çünkü video konusunda her yerde Reels çekebileceğiniz bir telefon. Mesela ben iPhone on dört Pro Max'le gittim TOGG fabrikasını çektim. Ve herhangi bir şekilde kimse bu ne biçim kamera, niye kamera götürmedin, işte yetmiş bin liralık yüz bin liralık kameraları götürmen gerekiyor gibi bir şey demedi. Anlamadılar bile. Çünkü böyle bir telefonla çektiğinizde işler değişiyor. Android rakipler de çok güçlü. Evet, okey, ama şöyle bir durum var. Bu telefon karşısına en güçlü Android telefon bile gelse kamera konusunda onu geçebilir. Çünkü bu telefondaki geçişler, dört K altmış F P S'de ön kamerada video çekebilmesi çok da böyle yenilir yutulur özellikler değil. İyi işlemci isteyen, iyi yazılım isteyen özellikler arkadaşlar. Bundan dolayı da telefonu sizi kamera tarafında da mutlu edeceğini belirteyim. Ön tarafta da yine on iki megapiksel çözünürlüğünde bir kameramız var ve buradaki Kamerayla da sizler yine portre ve selfie'ler çekebiliyorsunuz. Burada da sizlere işte bir taktik verebilirim. Ben artık şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Hemen telefonu açıyorum. Ardından da bakın şu şekilde arkayı komple alabiliyor. Gren yapmayabiliyor. Ya da işte bunu direkt fotoğrafı alıyorsunuz. Mesela şöyle fotoğraf alayım. Bakın şu şekilde güzel fotoğraflar çekebiliyor. Yani ön taraftaki grenden de bu şekilde kurtulabiliyorum. Ama bu çok gece olduğunda ya da arka tarafı çok geniş almak istediğinizde geçerli bir durum. Sadece bu videoda bir taktik vermek istedim. Arkadaşlar şimdi size iPhone'un mikrofonu kullanarak çekim yapıyorum ve birkaç tane özellik göstereceğim. Hem de gürültülü ortamda ki şuradan bayağı bir gürültü geliyor. Sesi nasıl aldığını duymanızı istedim. Geniş açılı kameraya geçiyorum. Herhangi bir şekilde çözünürlüğü bozmuyor ve buradan istersem hemen iki x'lere kadar da ilerleyebiliyorum. Aynı videoları iPhone on beş Pro'larda da çektim. Tabii onlar da beş x'e kadar yapıyordu. Ben de burada beş x'e kadar yapabilirim ama çözünürlüğü bozuyor ve bir yerden sonra gitmiyor tabii ki. Ama bu şekilde bile kullanması zevkli.
Ön kamerayla sinematik modda videolar çekebiliyorsunuz. Şu anda sesimi direkt olarak telefondan duyuyorsunuz. Bir parkın içerisindeyim. Gayet sakin bir ortam. Sinematik modu size şöyle gösterebilirim. Bakın beni direkt yazılımsal olarak yok etti. Yüzüme de tekrar geri geldi. Bence güzel çalışıyor. Güzel ortam, güzel ışıkla beraber fena değil ama yüksek ışığa ihtiyaç duyuyor. Bu telefonun içerisinde Wi-Fi altı bulunuyor. Wi-Fi altı E ve Wi-Fi yedi gibi üst düzey teknolojiler var. Ama şunu söyleyeceğim. Wi-Fi altı zaten iyi bir teknoloji. Çünkü Türkiye'de zaten bu internet hızını destekleyebilen bir alt yapınız olsa bile modeminizin de Wi-Fi altıyı desteklemesi gerekiyor. Bunun bir tık hani çoğumuzun işine yaramayacak bir özellik olduğunu Türkiye'de maalesef söylemem gerekiyor. Ama yine de söylemiş olayım. Telefonda Bluetooth beş nokta üç var. Güzel. Ama bunu da işte dosya aktarımı ve veri aktarımı gibi yerlerde kullanamıyorsunuz. İşte Bluetooth kulaklıklarda kullanabilirsiniz gibi yerlerde. N F C var ama işte İstanbul Kart'a bakiye yükleme, işte bankacılık uygulamalarını direkt olarak işte kimlik kartınızı arkada okutma gibi işlemlerde kullanıyorsunuz. Onun dışında ödeme gibi yerlerde maalesef kullanamıyorsunuz. Bu telefon iPhone on beş yirmi saatlik bir video oynatma süresine sahipmiş. Apple bunu söylüyor. Ama böyle gündelik kullanımla alakalı senaryolara geldiğinizde, yani Furkan bırak şimdi ben yirmi saat Wi-Fi kapalı, o kapalı, indirilmiş video yirmi saat oynatsam ne, bana gündelik hayattan bahset dediğiniz yerde bu telefon çok ağır bir şekilde kullanmadığınızda sizi akşam yatana kadar götürür. Onu söyleyeyim. Mutlu edersiniz, çok rahat edersiniz. Ama telefonla çok ağır işlemler yapmaya başlar. Devamlı video çeker, devamlı oyun oynar, telefonu zorlar, ekran parlaklığını full seviyede tutup işte o iki bin nit parlaklıklarda tüm gün kullanırsanız mesela bir yaz günü işte G P S'e bakıyorsunuz, devamlı dolaşıyorsunuz. İşte o zaman altı yedi gibi beni şarja tak der. Kutudan da bir adaptör çıkmıyor ama telefon eğer destekleyen bir adaptör olursa, ki MacDodo'dan bahsettim, rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde otuz dakika içerisinde yüzde elliye çıkabiliyor. Tabii ki Android telefonlarda bu rakamlar çok üst seviyelerde. Yani elli bin T L'ye bile gerek yok. otuz otuz beş bin lira verdiğiniz bir telefonda sizler on dokuz dakikada telefonu şarj edebiliyorsunuz. Bu telefon için ortalama bir saatlik bir süreye ihtiyacınız var. Eğer uzun ömürlü bir telefon arıyorsanız, iyi fotoğraflar çekeyim, iyi videolar çekeyim, donmasın, kasmasın, arayüzü sade olsun, her yıl güncelleme alsın, dört beş yıl rahat bir şekilde kullanayım dediğinizde, iPhone kullanmak istiyorum dediğinizde telefonda kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. Yeni nesil bir kamera. Telefonda dinamik ada var. Telefonda Type-C var. Ve iPhone on beş bence alınabilecek en mantıklı telefonlardan bir tanesi gibi duruyor. Ama şunu unutmayın. iPhone on beş aldığınızda belki çok iyi video çekebileceğiniz, belki orta üst düzeyde bir ekran, belki çok uzun yıllar bir stabilite, belki biraz da kalite satın alacaksınız. Ama şunu kaybediyorsunuz. Hızlı şarj, yüksek ekran yenileme hızı gibi böyle pro özellikleri kaybetmiş oluyorsunuz. Burada da tercih size kalıyor.
İsterseniz otuz otuz beş bin T L'lik çok iyi Android amiral gemilerini alın. İsterseniz de elli bin T L'yi bu telefona verin ve bahsetmiş olduğum özelliklere sahip olun. Peki Furkan, iPhone on beş mi, iPhone on beş Plus mı? iPhone on beş Pro mu, iPhone on beş Pro Max mi? Bunların karşılaştırmalarını da sizlere bahsetmiş olacağım. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim kanalımda neredeyse tüm telefonların incelemeleri yayınlanmış olacak. Hepsini izlemenizi tavsiye ederim. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Özellikle sosyal medyamda çok fazla içerik paylaşıyorum ve sosyal medyamda paylaşmış olduğum içerikler çoğu bilgilendirici. Yani iPhone'da işte yanlışlıkla birisini ararsanız nasıl geri alırsınız, şu özelliği biliyorsanız hayatınız daha kolaylaşır gibi gibi özellikler. Beni hem sosyal medyadan hem de YouTube'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Daha da güçlenmiş oluruz arkadaşlar. iPhone on beş ile alakalı sorularınız olursa da arkadaşlar hepsini YouTube videosunun altında cevaplamaya çalışacağım. Bu da benden size sözüm olsun. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.